Anne kızın dünyaya açılıyor.
Ay maşallah.
L'Oreal beni fark etmiş, bana PR kutusu yollamış.
Seni Paris'e de götürür.
Adresimi de nereden aldı bilmiyorum. Trendyol'dan aldı herhalde.
Paris'e de götürür herhalde seni.
Galiba anne kızın orkideniz dünyaya açılıyor. Bana PR kutusu yollamış böyle bir hediye yani.
Abi. Demir yığının altında bir resmini görürüz.
Evet. Aa!
Gerçek ne oldu?
Kod vermişler. Vallahi bak sadece benim takipçilerime özel 250 TL kod L'Oreal'de.
Aa.
Kızlar L'Oreal normalde kod vermez.
Evet.
İndirim yapar koskoca L'Oreal anne.
Ve ürünleri çok iyi.
Ürünleri zaten biliyorsunuz, ben anlatmaya gerek yok.
Evet.
Bana ücretsiz yollamışlar. Adresimi nereden aldılar bilmiyorum. Trendyol'dan aldılar galiba. Kızlar ekliyorum linki. Buket 250 koduyla 1000 TL'lik sepette tüm indirimlere 250 TL indirim yapıyormuş. Şöyle bunları ben zaten kullanıyorum. Şunu kullanıyorum mesela.
Evet.
Bak makyaj temizleme suyu. Her şey anne. Gördün mü?